Arkadaşlar merhabalar. Astro Umay kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 19 Mayıs yeni ayının burçlarımıza etkilerini paylaşıyor olacağım. Öncelikle bu yeni ay Boğa burcunda ve 28 derecede gerçekleşiyor. Elinizde natal haritanız varsa Boğa burcunda ve 28 derece civarında gezegen yerleşiminiz var mı? Lütfen buna bir bakın derim. Şimdi burçlara geçiyoruz. Koç ve yükselen koçlar. İkinci evinizde para konusunda gerçekleşiyor bu yeni ay sizler için. Çok büyük paralar, hedefler belirleme, daha çok para kazanmanızı gösterecek. Para kazanma konusunda vizyonunuz artacak, daha büyük kazançlar sizler için başlıyor diyebilirim. Size bolca para akıyor. Büyük maddi fırsatlar var. Çok şanslısınız. Boğa ve yükselen boğalar. Yaşam kaliteniz ve gelirinizde artış oluyor. Hayatta çok daha güvende ve huzurda hissedeceğiniz bir dönem sizler için. Bunun tadını çıkarın. Konfor alanınız artıyor. Gelirinizde büyük bir artış, büyük kazançlar ve kariyer fırsatları sizi bekliyor. Ekstra prim ve iş teklifleri de gelebilir. Fırsatları kaçırmayın. İkizler ve yükselen ikizler. Sizlere tutulma döneminde bahsetmiştim. Fırsatlar önünüze çıkacak diye. Eğer bu fırsatlara adım attıysanız büyük kazançlar sizleri bekliyor. Attığınız adım hemen müşteri getiriyor. Belki de siz bunu yurt dışı başvurusu yaparak değerlendirmişsinizdir. Buna kabulünüz geliyor ve size yeni iş teklifleri var. Hızlıca her şey hemen sonuçlanıyor. Çok büyük kazanç fırsatları sizleri bekliyor. Yengeç ve yükselen yengeçler. Yengeçler, hayatınızda planlarınızı netleştirmeniz gerekiyor. Eğer siz yol haritanızı netleştirirseniz gökyüzü size nasıl ilerleyebileceğinizi, hatta ilerlediğinizde ne kadar olumlu, büyük pozitif etkiler alacağınızı gösterecek diyebilirim. Tek dikkat etmeniz gereken net olmak. Para konusunda çok güzel gelişmeler olabilir. Zam, tazminat alma, üzerinizden kalkan maddi yükler olabilir. Aileden, eşten büyük destek gelebilir. Ek gelir alabilirsiniz. Çok hızlı bir para akışı var sizler için. Maddi olarak özgürleşiyorsunuz. Aslan ve yükselen aslanlar. Yatırım yapacağınız, para harcayacağınız yatırım alanları sizler için böyle fırsatlar açılıyor. Eğer kaçmaz bunun üzerine giderseniz kariyerde çok büyük adımlar atıyorsunuz. İş yeri hazırlığında olabilirsiniz. Bunun için açılış yapabilirsiniz. Sizin için gösterişli bir açılış zamanı diyebilirim. Tam size göre bir şey bu. Sorunlu bir evliliğiniz varsa bu dönem bitebilir. Yılbaşı evlilik kararı verdiyseniz bu evlilik olabilir. Çocuk düşünüyorsanız bu dönemde çocuk hayalinize kavuşabilirsiniz diyebilirim.
Başak ve yükselen başaklar. Attığınız adımlar güzel para, mutluluk, motivasyon getiriyor sizler için. Çok büyük bir güvenle ilerliyorsunuz. Haklı olduğunuzu, isyanla kendinizi anlatmanız gerektiğinin farkına varıyorsunuz. Bu yaptığınız hareketin çok doğru olduğunu görüyor olacaksınız. Terazi ve yükselen teraziler. Hamilelik, doğum vurguları var sizler için. Harcayacağınız para piyangoyla da gelebilir. Olan parayı harcıyorsunuz. Olmayan parayı harcamıyorsunuz. Yani bir borca girmiyorsunuz. Bu konuda tedirgin olmayın lütfen. Var olan bir kaynağı değerlendiriyorsunuz bu dönemde diyebilirim. Kendinizi biraz şımartmak isteyebilirsiniz. Akrep ve yükselen akrepler. İnsanların hayatında fark yaratan imajınızı oluşturmak için çok çabalamanız gerekiyor bu dönemde sizin. Boşanma, ortaklığı bitirme gibi etkileri olabilir. Bunlarda lütfen dikkat edin. Bir kez daha bu kararlarınızı gözden geçirmenizi istiyorum sizden. Yay ve yükselen yaylar. Para, iş, müşteri konularında çok büyük destekler geliyor. Çok büyük kararlar alabilirsiniz. Bunu gerilerek yapabilirsiniz. Yani gerilerek bu kararları vereceksiniz. Fakat ödülünü hemen alacaksınız ve doğru şey yaptığınızı görüyor olacaksınız. Evet, oğlak ve yükselen oğlaklar. Çok sağlam para geliri oturtabilirsiniz bu dönemde. Aşkın, mutluluğun tadını çıkarabilirsiniz. Hobiye başlama, kendinizi geliştirmek için para harcama dönemi sizler için. Mutluluğun katlanışı diyebilirim. Keyif için para harcama, yeni şeylere odaklanmak bu dönem sizin konunuz. Kova ve yükselen kovalar. Aileden gelen, eşten gelen destekle gerekenleri yapıp odaklanmanız gereken yere odaklanacaksınız. Mutlu olacaksınız, mutlu hissedeceksiniz, yeni bir düzen oluşturacaksınız. Balık ve yükselen balıklar. Yanlış inançlar, fikirler, planlar yıkılabilir hayatınızdaki. Başlar başlamaz bazı şeyler tıkanabilir. Hemen vazgeçin lütfen. Bu ilk dönemdeki tıkanış size bunun iyi bir şey olmadığını gösteriyor olacak. Lütfen ısrarlı olmayıp başka bir konuya geçin derim. Korktuğunuz konuda güvenli harekete geçmenizi sağlayacak konular oluşacak. Doğru yöne mi, yanlış yöne mi gideceksin? Bunu göreceksin bu dönemde. Az önce bahsettiğim gibi eğer bir şeyler tıkanıyorsa hemen bırakın lütfen. Bu yanlış bir şey demek olacak sizin için. Evren bunun size mesajını gösteriyor olacak. Evet arkadaşlar, burç yorumlarımız bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.